Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sessiz bir şekilde stage on yedi olacağız. Hemen başlayalım ve stage'imize atlayalım. Şuradan stage sesi de kısalım. Bum. Allahu Ekber. Çok bağıramıyorum maalesef. <laughs> Neyse. Şöyle koşalım etrafa. Bu karakterin şekilli önemli değil bence. Her neyse. El efekti su ve ateşe benziyor. Seramiğe benziyor. Ayak efektini toprak da eklemişler. Her neyse. altı key veriyor. İyi. Şöyle. Stage yedi olmam biraz, ay on yedi olmam biraz zaman aldı. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama şuradan Merkür'ü alalım. O C O C veriyor. <clears throat> Bayağı oldu. <clears throat> Ay sesim gitti. Şöyle şuradan Holy Star'ı aldım. Dur. No no veriyor. No no. No no. Şarkı gibi oldu. Burada. Aldım. Bayağı iyi veriyor bu arada. bir D C veriyor bildiğin. Kendi fiyatlarından pahalı veriyor. Bu videoyu kısa tutacağım. El efektine de bakacağız. Öldürme. Hala olmadı. Hı, şimdi aldık. beş D C veriyor. Neyse şimdi el efektine bakalım. Bu serverda biri var mı? Mişa var. Hı, maalesef biri yok. O zaman başka server'a girip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, girdik başka server'a. Şimdi adam pataklama zamanı. Şuradan şu adamı öldürelim. Ölecek misin?
Oha! Resim. Dediğim gibi. Dur bunu da öldürelim. Oha çok. Aa bakın toprak da var ama. Toprak da çıkıyor yakından. Yani elementlerin karışımı gibi bir şey bu. Çok güzel. Dur seni de öldüreceğiz. Hatta büyüyelim mi? Bu arada burada Earth Bar kaldıran biri var. Şunu öldürelim. Uf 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 uf, şu efekte bak. Bayağı iyi. Ayakta da toprak çıkıyor. Çünkü toprağa değiyor. <laughs> Hızımız artık daha hızlı. bin altı yüz, bin dört yüz, bin beş yüz olması gerekmiyor muydu? Her neyse. Çok hızlı oldu. Yavaştan videonun sonuna gelelim. Bu arada ben böyle yıldırım küpünü aldım. Bir de bi-, biz, e, stage'deki şeyleri göstermedim. Şimdi hemen göstereyim. Hmm, diğerlerini göstermeme gerek yok galiba. Atmosferi şu an... Ha doğru, gösteremiyorum. Her neyse yavaştan videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi stage, yeni stage'i kasacağım. Gel buraya. Gel. Her neyse. Abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Lütfen, çok emek veriyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.